Peki Ereğli'ye de bakacak olursak hocam.
Evet. Ereğli bugün e, endekse rağmen artı kapatanlarda ama o da ne yapsın? Yani artı kapatsın artık çünkü gerçekten e, ciddi bir e, götürü e, yarattı. Yatırımcıları da inanılmaz derecede üzdü ve beklenen bir şey değildi. Ama dediğim gibi demir cevherinin bunda çok katkısı var. Rusya'dan hurda demir giriyor e, şeylerinin, e, dedikodularının e, etkisi var. Evet, e, Ereğli Demir Çelik'i yüksek bir işlem hacmiyle ana trendin kırılmasına e, neden oldu. E, fakat e, özellikle biraz daha uzun vadeli bir perspektiften bakarsak e, her ne kadar e, böyle bir geri geliş olsa da e, Ereğli Demirçelik'te bu saatten sonra e, yirmi liraların altını konuşmamamız lazım. Yani fiyat yirmi altı, evet borsa geri gelebilir, o da geri gelebilir. Fakat ne olursa olsun Ereğli Demirçelik'te konuşacağımız seviyelerin ben pek yirmi liraların altının olacağını düşünmüyorum bu konuda. E, o nedenle bence e, özellikle nereden itibaren kademe al- alıma başlayabilirler? yirmi üç ile yirmi dört arası kademeli alımlara başlayabilirler. Ondan sonra da yirmi üç e, seviyesi aşağı kırılırsa da yirmi yirmi bir aralığından ikinci alımı gerçekleştirebilirler. Ve bu bölgeler hakikaten çok iyi maliyet bölgeleri olur yatırımcılara. Buradan alıp da Ereğli Demirçelik'i bekleyen yatırımcılar yine dediğim gibi orta vadede bu işten zararlı çıkmaz demir cevheri fiyatındaki düşüşe rağmen.